Merhaba arkadaşlar, bu videoda offset komutunu anlatacağım. Ee, şu şekilde gösterelim. Yine rectangle'la e, bir çerçeve çizelim bu sefer. Çerçeve çizmek için bunun altına bir dikdörtgen daha çizmem lazım vesaire. Hani et kalınlığını belirlemem lazım. Onun yerine offsetle şu şekilde yapabilirim. Çerçevenin genişliği on milim olsun atıyorum. Çerçeve genişliği. Buradan rectangle'ı, pardon offset'i e, aktif edip cismi seçip aşağı ya da yukarı nasıl istiyorsam e, offsetlemek istiyorsam bu çizgiyi onu seçip kaç milim istiyorsam aynı şekilde burada ortho modu aktif değil, aktif edeyim. Ortho modunu aktif edip e, on milim istiyordum ben. on yazıp enter'a bastığımda on milim bana gördüğünüz gibi offsetliyor arkadaşlar. Yukarı ya da aşağı. Onu da şöyle gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi on milim kalınlığında bir çerçeve iyi bana offsetlemiş durumda. Yine aynı şekilde yukarı doğru yapalım bu sefer. Offset'i seçip daha sonra nesneyi seçip de yapabilirim bunu. Bu sefer yirmi milim yukarı olsun. Nesneyi seçip yirmi milim yukarı atmamı sağlıyor ya da yirmi milim aşağı atmamı sağlıyor. Ok yönünde nasıl istersem e, bunu yapabilirim arkadaşlar. Offset diyebilirim. Ya da düz bir çizgi yapalım. Şu şekilde. Ortho modunu devreden çıkarayım. Şu şekilde bir çizgi olsun. Şu şekilde. Benim bunu offsetlemem gerekiyor. Hepsini aynı anda offsetlemek için üç tane farklı çizgiyi seçip daha sonra offset'e basıp daha sonra nereden offsetlemek istiyorsam orayı seçip kaç birim offsetlemek istiyorsam onu yazıp enter'a bastığımda çizginin üzerine gelip çizgileri seçtiğimde bana offsetlemeyi yapacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları da daha sonra trimle silebiliriz ya da daha farklı şekilde hepsini tıklayarak seçtiğimizde o boşluklar da kapanacaktır arkadaşlar. Offset komutu bu kadar. Kaç birim öteye offsetlemek istiyorsak onun değerini girip offsetleyebiliriz.